The Game Machine'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Minecraft Survival Games oynuyorum ve şu anda Breeze Island 2'deyim. Hadi başlasın oyun. Evet, gidelim ortaya ve taş kılıç alamadık. Taş kılıcı alamadık, kaçalım en iyisi. Hop, şuradaki taş baltalı abimiz birazcık kötü oldu. Bu arada yanlış geldim. Diğer geminin olduğu yere gidecektim ama olsun. Ben bu tarafa da giderim. Bu tarafta güzel. Hadi bakalım. Abi çok çok aptalca yaptım ya parkuru. Heh. Evet, buraya hiç gitmemiştim hayatım boyunca. Breeze Island 2'de. Zaten Breeze Island 2'de genellikle hep ölüyorum. Rotam olmadığı için, böyle tam güzel bir rotam olmadığı için genellikle ölüyordum. Şimdi internette bulduğum bir rota vardı. Ona gidemedim. Yanlış gittim daha doğrusu. Yanlış yere gittim gördüğünüz gibi. Diğer gemiye gidecektim. Ama salak gibi bu gemiye geldim. Bu geminin olduğu tarafa geldim. Şurada chest var mı merak ediyorum. Varsa çok güzel olur abi. Çünkü bir chest'e bile ihtiyacım var şu an. Bir chest bile benim için çok önemli. Ve sanırım yok. Bir team yazdı ama bana yazdığından emin değilim, o yüzden cevap falan vermeyeceğim. Şuraya da çıkayım. Of. Var ya, birkaç eldir, bir iki eldir böyle hep hacklere öldüm. Çok sinir bozucu bir şey biliyor musunuz? Ya bu kadar sinir bozucu olamaz bir şey. Steve kafası ne işe yarıyor burada? Steve'in kafası burada var. Steve demiş ki siz benim başımı alın demiş yani. Bildiğiniz benim başımı alın demiş. Chest koymamışlar oraya. Başımı al demiş ya. Ayıp. Ayıp ya. Ciddi ciddi çok ayıp abi. Steve kardeş, senden beklemezdim böyle bir şey. Ya bir mesaj, böyle bir subliminal değil tabii ki de, şaka yapıyorum. Böyle bir mesaj beklemezdim. Hop.
Tamam. Çok güzel. Hop. Neden oraya atlamaya çalıştığımı hiç bilmiyorum. Şimdi şuraya, evet. Şimdi şuraya atlayamadık. Aa. Bohtaş çıkabilir. Yani güvenmiyorum da. Çocuk 500 TL'ye hıyar alıyor. <laughs> Abi o da çok komik ya. Çocuğun böyle bilerek yaptığı acayip belli yani. O hıyar olayını bildiği çok belli. Bir de böyle şey yapıyor yani. Videonun başından belli bir de. Bir çocuk öyle başlamaz yani videoya. Merhaba arkadaşlar, bugün falan yapar. Çocuk başladı. Merhaba arkadaşlar. Bir gün sizlere ya bildiğin taşak geçme videosu olduğunu çok net yani belirtmiş. Ve ben buradaki parkuru yapamadım. Ben galiba parkurcuların, parkurun yüz karasıyım yani. Minecraft parkurun. O yüzden Minecraft'ın parkur olayını devlet incelemeye alsın. Gördüğünüz gibi şiddetten çok birazcık artı 18 falan içeriyor yani. Artı 18 mallık içeriyor. <laughs> Abi hop hop git git git. Abi aldım aldım. <laughs> Gördünüz mü benim proluğumu işte. Bu kadar proyum ya. Evet. Şuraya ondan önce çıkarsak. Hop. Vurmaya çalışıyorum ama vuramıyorum. Item at. Item at. Sen atsana bir item bana. Sen bana bir item atsana önce. Hadi. Bekliyorum. Hop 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 hop. Vuracağım ben sana, gel. Gel gel sana çakayım şöyle. Hop. Şöyle suyun altından gideyim de rahat vurabileyim. Bu arada hack falan değilim. Mouse'un sesini duyuyorsanız duyuyorsunuzdur. Makro falan değilim yani. Elimi ısındırıyorum şu anda. Çok güzel bir tane vurduk. Hop. Bu arada Iron Balta'da, yani Iron Axe'de taş kılıç olarak geçiyor. Bilmiyorsanız söyleyeyim yani. Ama pek bilmediğinizi sanmam. Ve biz bu adamı kestik. 2 diamond varmış adamda. Evet abi, bizim şerefsizliğimizi gördünüz. Ya bu kadar piçlik olamaz. Kimsenin yapacağını düşünemem yani böyle piçliği. Benden başka kimse yapamaz yani. Bu kadar piçlik. Hop hop hop. Gel kardeş gel. Ya da gelme. Dur ben şöyle bir... Aa.
Bu bana bir şey mi yazacak diye düşündüm. Yazmayacakmış. Herhalde envanterini düzenledi. Hop hop. Çok büyük hata yaptın kardeşim. Hop. Ben seni böyle de keserim. Sen istediğin kadar oltayı kullan. Bu arada senin oltanı da almayı cidden istiyorum. Gel. Ama oltası bitecek büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi oltasını da iyi kullanıyor. Bayağı iyi kullanıyor. Ama ben de suyun yüzeyinde durduğum sürece o olta bana denk gelecek. Bir şey yazacak. Yok, zırhları giyindi. Oo, sen bir de full iron set oldun. Dur. Benim okum falan hiçbir şeyim de yok. Ne güzel yani. Aslında Dia Sword yapmaya gitmek daha mantıklı şu anda. Zaten ortadaki chestler yenilenecek. En mantıklısı o şu anda. Ben bu adamla hiç zaman kaybetmeyeyim ve chestler yenilendi bile. Şöyle F3 yapsam nasıl olur? Ama ne işleyecek? Çünkü ebesinin nikahındayız. Hop. Bu arada bunları öldürmeye bayılıyorum. Ve öldürdüğümüzde böyle hiçbir ölme efekti yok. Direkt yok oluyor. Evet, boğuluyorum. <laughs> Boğuluyorum galiba. Çok değişik bir tepki verdim az önce. <gasps> Falan oldum böyle. Aynı anda yutkunmaya çalışırken şey yaptım yani. Ne derler ona? Hop. Oh, Allah! Çok iyi okluyor lan. İbneye bak, çok iyi okladı beni. Lan. Gelme lan buraya. Hop. Oo, bir de Dia Sword. Evet, kötü oldu. Şöyle suyun altından gidelim ve oku bitti. Team. Team. Kardeş team. Team. Hop. Allah. Çok iyi vuruyor lan bana. Of. Of. Güzel kapışma olur bunlarda. Vallahi de çok güzel kapışma oldu. Bu arada pek Wicraft'ta beklemediğim bir olay oldu. Biraz daha pro biri çıktı. Hop. Takım. Team team.
Biz en iyisi kaçalım, bunlar kapışsın. Biz dia sword'umuzu yapıp bunlara öyle uğrayalım. En güzeli abi, en temizi. Değil mi yani? En temizi bu. Biraz defansif oynayalım yani. Hop şöyle yaptım. Bir adam gelmiş, kaçalım. Dediğim gibi böyle defansif oynayayım biraz. Evet. Şöyle yemekte alalım. Hop. Şu an korkuyorum. Tamam, bir de şöyle patatesi alalım. Güzel. Oo, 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 dur dur dur. Çok güzel clean up çıkar. Çok güzel clean up çıkar oradan. Hop hop, gel gel gel. Gel hele gel gel. Bırakın, bırak, bırakın gelsin. Gel hele gel gel. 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 Hop, vurdum. Vurdum bir tane, çok güzel, hadi. Bir tane daha vursam ölür belki de. Hop. Çok belli ettin yakacağını yani. O kadar da belli etme. Yoksa seni böyle çok rahat keserler abicim. Anlatabildim mi? Şöyle full iron set olduk. Şuradaki oltayı alalım. Tamam. Bir tane FNS'imiz olsaydı mis gibi olurdu ama yok. Şunu da atalım. Tamam, bu yemekler bizi idare eder. Daha başka alınacak. Ha, FNS var. FNS alırsam güzel olur. Aldık FNS'i de. FNS, FNS artık ne diyorsanız. Çok da iyi yemeğimiz var. Umarım bu el bizde olur. Yani olursa ciddi ciddi çok güzel olur. True Rinel kardeş. True T Team. Team dedik adama. Hadi gel. Gel reis gel. Hop. Hop. Dal abi, dal dal. Dal. Mal mısın sen, dal. Dalsan oğlum. Oo, oo. Herif çok güzel bir taktik yaptı ha. Cobweb'e taktı abi. Çok güzel taktı. Benim de vurmamı sağladı adama aslında. Bir bakıma benim için de iyi oldu. Bu ölürse ben bunu çok rahat alırım. Hop. GG abi. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.